Video başlıyor arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızda paylaşın, millet uyansın.
Yoktur. Kimsenin aklının ucundan geçmez. Ama ateist Japonların ahlakıyla Müslümanların ahlakını mukayese edemeyiz. Müslümanlar çok ahlaksız insanlar. Bunu çok üzgünüm. Kimse kızmasın bana. Müslümanların çok ahlaksız insanlar olduğunu genelleyebiliriz. 1,5 milyar Müslümanın yaşadığı 50'den fazla ülkenin hepsinin boka düşmüş olmasından, hepsinin diktatörlük olmasından, hepsinin dünya yolsuzluk endeksinin başında yer almış olmasından, hepsinin diktatörlük liginin en başında yer almış olmasından, fakirlik ve fukaralığından, darbecilik cuntalığından, bilimde diplerde yer almış olmasından, birbirlerini her sabah kalkıp boğuyor olmalarından bellidir zaten. Ve bunu bugünü yorumladıkları din anlayışla yapmaktadırlar. Hepsi kendine çok dindar insanlar diyerek bunu yapmaktadırlar. Çok üzgünüm. Bu cümleler birilerini rahatsız ediyorsa otursunlar. Yezidlik ve Mervanlık yorumuna dayanmış Arap emperyalizminin kültürüne din diye sırtlarında taşımayı bıraksınlar. Yeniden ahlak örgülü bir din anlayışına geçsinler. İbadet ve pratik odaklı, gösteriş meraklı dinden çıksınlar. Ahlak, merhamet, adalet, fazilet, özgürlük odaklı bir din yorumuna geçsinler o zaman Turan Bey.
Hocam.
Arkadaş ben 21 sene dünyayı gezdim. Denizciyim. Birçok ülkede de yaşadım. Sadece gitmedim, yaşadım. Adam haklı, doğru söylüyor adam. Ya o 55 tane Müslüman ülkesi var. 1,5 milyar kişi 80 milyonluk Almanya kadar üretim yapamıyor. Bir Güney Kore kadar patent alamamış 55 Müslüman ülkesi. E biz şimdi bunları söylemeyeceğiz mi? Hangi Müslüman ülkesine gittiysem adamlar sahtekar. Halk perişan, aç. Başındakiler zengin, ülkeyi yönetenler. Çünkü onlar emperyalizmi ülkeyi peşkeş çekiyorlar. E bunları söylemek şimdi dine hakaret mi? Gerçeği söyleyeceğiz. Silivri'ye de tıksanız, idam mangasının önüne de çıkartsanız bu gerçeği söyleyeceğiz, söyleyeceğiz, söyleyeceğiz. Müslümanların bu durumunu söyleyeceğiz. Arkadaşlar sosyal medya hesaplarınızda videoyu paylaşın. Millet uyansın. Millet. Derdimiz bu.